Seni çok özledik babacığım. Tekrardan aile olmamız çok güzel bir şey.
Ben ne söyledim canım oğlum, merak etmeyin. Bundan sonra hiç kimse bizi ayıramayacak. Sizi çok seviyorum canım ailem. Ve kız polis, sana da bütün her şeyi gerçekten anlatacağım.
Ne anlatacaksın Gürol Allah aşkına? Sen beni aldattın. Hatta kendi gözlerimle bile gördüm. Bana bir şey açıklama. Seninle tekrardan sevgili olmayacağım.
Ama anneciğim.
Oğlum sen geç odana bilgisayarla oyna. Ben birazdan seni çağırırım, tamam mı?
Tamam babacığım.
Bak kız polis, her şey göründüğü gibi değil.
Nasıl değil Gürol? Bir tane kızla kahve içiyordun ve bana sen yalan attın. Dükkana gideceğini söyledin. Ama kızın yanına gittin. Bana yalan attın. Beni aldattın.
Evet kız polis, haklısın ama sana yalan atmak zorundaydım, tamam mı? O kız benim ilkokul arkadaşım. Gidip kızla buluşmak istiyorum deseydim beni göndermezdin ve ayıp olurdu kıza. O yüzden sana yalan atmak zorunda kaldım. Ama yemin ediyorum ki seni aldatmadım, tamam mı? O kız sadece benim arkadaşım. Seni çok seviyorum. Bizim çocuğumuz var. Biz bir aileyiz. Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Nasıl yani? Sen şimdi beni aldatmadın mı?
Hayır kız polis, tabii ki ben seni aldatmadım. Ben seni çok seviyorum. Ben seni aldatır mıyım?
Yemin et.
Yemin ederim ki ben seni aldatmadım.
İyi tamam o zaman barıştım.
Yani eskisi gibi artık sevgiliyiz değil mi?
Evet aşkım, seni çok seviyorum.
Aa, gel sana şöyle sarılayım. Seni çok seviyorum kız polis. Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim aşkım. Seni çok seviyorum. Bundan sonra beni bırakma olur mu?
Merak etme. Seni de bir şekilde bırakmayacağım. Ve bundan sonra yemin ediyorum ki aramıza hiç kimse giremeyecek. Gireni gebertirim.
Canım aşkım benim.
Canım sevgilim.
Kız polisi benim elimden aldı. Kız polis beni seviyor, ben de onu. Aa, çok sinirliyim, ne yapabilirim? Onu nasıl öldürebilirim? Düşün, düşün. Aklıma bir şey geldi. Tanıdığım bir tane profesör var. O bana yardımcı olabilir. Ama bu deney kötü sonuçlanabilir. Eğer başarıyla sonuçlanırsa intikamımı kesin alırım. <laughs> O profesörün yanına gideceğim ve bu deneyi gerçekleştireceğim. Gürol'un işini bitireceğim. Evet, profesörün yeri burası. Hey profesör, ben geldim. Ömer, kapıyı aç, kapıyı aç. Neredesin seni bunak herif, kapıyı aç. Sana kapıyı aç dedim profesör, benim Ömer, kapıyı aç.
Davetsiz bir misafirimiz var. Kim acaba bu? Hey yabancı, kimsin sen?
Benim profesör bunak herif, unuttun mu beni? Ömer ben, Ömer.
Soy adın ne?
Adım Ömer, soyadım Gömer. Hadi lan kapıyı aç, kapıyı.
Kameraya doğru bak ve gizli şifreyi söyle.
Hay senin şifrene de şeyine de. Şifre 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. Oldu mu artık, kapıyı aç yeter.
Tamamdır, kapıyı açıyorum. İçeri gir.
Sonunda.
Girelim bakalım şöyle, gizli kapı buradaydı. <laughs> Bekle beni Gürol, işini bitireceğim. Doktor ben geldim. Neredesin doktor?
Merhaba Ömer.
Allah'ım tövbe bismillah, ne yapıyorsun be adam, korkuttun beni.
Uzun zamandır görüşmüyorduk. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Bana yardım etmen gerekiyor doktor. Çok yardıma ihtiyacım var.
Nasıl bir yardıma ihtiyacın var Ömer?
Benim klonumu yapmanı istiyorum ve bir dolusu asker. Bunu yapabilir misin doktor?
Evet, bunu yapabilirim ama sana pahalıya mal olacak.
Merak etme doktor. Al sana bir tomar dolusu para. Hadi işlemlere başlayalım.
Tamamdır, beni takip et.
Burası neresi? Nereye getirdin beni?
Burası klonlama odası. Şimdi seni klonlayacağız.
Bayağı bir korkunç gözüküyor.
Merak etme, korkmana gerek yok. Hiçbir şekilde acımayacak. Şimdi bu kapıyı aç ve bir tane bloğun içine gir.
İnşallah yaptığın şeyi biliyorsundur bunak adam. Tamamdır, girdim.
Tamamdır, artık işlemlere başlayabiliriz. Hadi bakalım. Evet Ömer, eğer hazırsan işlemleri başlatıyorum.
Hazırım, hadi bir tane daha yap benden, hadi.
Merak etme, çok az kaldı. Şunu şöyle yaptı mı? Evet. Dönüştürme işlemi başladı.
Ah, garip bir şeyler hissediyorum. Ah, bana bir şeyler oluyor. Ah, ah, ah. <laughs>
Klonlama işlemi başarılı.
Hani nerede? <laughs> Benim ikizim. Merhaba kardeşim. Bu dünyayı beraber ele geçireceğiz. Evet kardeşim. Anca beraber, kanca beraber. Bundan sonra herkes bizden korkacak. <laughs>
La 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 la. Vay canına, bu arabada kimin böyle? Kesin bunu Gürol aldı. Birader birader kardeşim kapıyı aç. Birader kardeşim kapıyı aç.
Ah, bu Arda'nın sesi. Arda kardeşim ne oldu?
Birader bu araba senin mi?
Evet kardeşim, daha yeni aldım. Nasıl, güzel mi?
Vallahi birader efsane. Bir tur attırır mısın?
Arda şu an olmaz kardeşim, işlerim var, tamam mı? Yemek yiyeceğiz.
Ya kardeşim hadi lütfen bir tur bir tur. Vallahi lütfen kardeşim hadi bir tur bir tur atalım.
Of, iyi tamam Arda, hadi gel kardeşim.
Oley be. Of kardeşim araba yakıyor.
Nasıl sence, güzel mi birader?
Evet evet hadi kardeşim şu gaza bas da bakalım hızı nasılmış.
Seni mi kıracağım kardeşim, al bakalım.
Vay canına, mükemmel. Biraz daha hızlan, biraz daha.
Tamam kardeşim, bak şimdi drift atacağım. Hoppa, nasıl?
Ohoho.
Kardeşim hazır mısın? Her daim hazırım kardeşim.
Beyler siz hazır mısınız?
Evet patron, merak etme, işini bitireceğiz onların.
Ana o neye ne kadar sen vallahi onun kafasına patlatacağım bu sopayla.
Hadi gidiyoruz o zaman, yola koyulun. Onların canını okuyacağız. Merak etme kardeşim, işlerini bitireceğiz. Onları gördüm, işte oradalar, yakalayın.
Hayır olamaz kardeşim, bizi kovalıyorlar. Kaç kaç.
Gelin buraya, kaçamazsınız. Yakalayacağız sizi, kaçamayacaksınız. Gelin buraya, durun. Öldüreceğim seni Gürol, kaçamazsın benden. Gel buraya.
Birader bas gaza, gözünü seveyim bas gaza.
Basıyorum kardeşim, ne yapayım işte.
Geliyorlar oğlum, peşimizdeler, koş koş.
Gelin buraya, kaçamazsınız. Kaçacak yeriniz kalmadı. Gelin buraya. Kaçamazsınız.
Koş kardeşim koş.
Kaç birader kaç.
Aşkım ne oluyor?
Babacım ne oluyor?
Hani benden ayrıldıktan sonra Ömer diye biriyle takılıyordun ya.
Ne aşkım ne olmuş?
Bizi öldürmeye geldi. Peşimize düştüler. Hem de bir sürü adamla.
Ne? Olamaz.
Kaçacak yeriniz kalmadı Gürol. Yolun sonu burası. İşinizi bitireceğiz. Dışarı çıkın.
Aa, olamaz. Bir dakika ya. Bunun yanındaki de kim böyle? Bunun ikizi mi vardı? Olamaz olamaz. Bu ne böyle? Bunlar kaç kişi işimizi bitirecekler şimdi. Kardeşim bir şeyler düşünmemiz lazım. Yoksa bizi de öldürecekler.
Bilmiyorum birader, sayıları çok yüksek, ne yapacağız?
Ben de hiç bilmiyorum kardeşim, ne yapacağız bilmiyorum. Çok korkuyorum.